üç yüz gündür İstanbul'un ve Türkiye'nin dört bir yanında büyük bir adalet ve özgürlük mücadelesi veriyoruz. Dün de buradaydık. Bugün de Türkiye'nin ilk belediyesi altıncı dairenin önünde İnan Güney'e özgürlük için bir aradayız. Demokrasiye, adalete, özgürlüğe sahip çıkan herkese, hepinize ayrı ayrı yürekten teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Başkanım, başkanım çok özür dilerim. Acil ambulans.
Sağ tarafa metro istasyonunun çıkışına acil bir ambulans ihtiyacı var. Oraya bir sağlık görevlisi veya ambulans gönderelim çok hızlı bir biçimde. Dün İnan Güney'in hesabından bir görüntü paylaşılmıştı. İnan Güney gözaltına alındıktan sonra Sivas'ın köylerinden insanlar caddelere çıkmıştı, sokaklara çıkmıştı ve İnan Güney yalnız değildir diye haykırıyorlardı. Bugün saat on dokuz otuzda Sivas Konfederasyonu, Sivas'ın sivil toplum kuruluşları, dernekleri burada İnan Güney'e destek açıklaması yaptılar. İnan Güney yalnız değildir dediler. Sivas'ın bütün sivil toplum kuruluşlarına yürekten teşekkür ediyoruz. Giresun, Giresun Alucralıların dernekleri, Antalya Aksekililerin dernekleri, Roman dernekleri, Kasımpaşalılar, Erzurumluların dernekleri, Mardinlilerin, Batmanlıların dernekleri, Bingöllülerin, Gümüşhanelilerin dernekleri, Rize'nin, Trabzon'un dernekleri, Tokat'ın, Kastamonu'nun, Samsun'un dernekleri İnan Güney'e destek mesajları gönderdiler. Beyoğlu halkına destek mesajı gönderen bütün sivil toplum kuruluşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Türkiye burada, başkanının yanında. Türkiye burada, başkanının yanında. Türkiye burada, başkanının yanında.
Dün ben burada dört beş aydır İnan Güney yargı tacizine uğruyor, ve hedef gösteriliyor demiştim. Tek tek saymıştım nasıl bir yargı taciziyle hedef gösterildiğini, nasıl yalanlarla, iftiralarla, karalamalarla karşı karşıya kaldığını dün tek tek söylemiştim. Ama bugün şunu söylemek istiyorum. dört beş aydır yargı taciziyle tehdit edilen İnan Güney, otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte göreve geldiği günden bugüne kadar da azınlık iktidarı tarafından engellendi. Nasıl engellemeler yaptılar? İnan Güney'i ne tür zorlamalarla engellemeye çalıştılar? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. İnan Güney göreve geldiği anda burada Beyoğlu'ndaki kadınlar el emeklerini değerlendirsinler, aile bütçelerine katkı sunsunlar diye İstiklal Caddesi'nin bir sokağına kadın el emeği pazarı açtı. Ama bunu hazmedemeyenler kolluk marifetiyle bir şafak operasyonuyla o kadın el emeği pazarını oradan kaldırdılar. Ve İnan Güney Beyoğlu halkına hizmet edemesin diye, o hizmetler kesintiye uğrasın diye iki bin yirmi üç yılında kaymakamlık binasının içerisinde tahsis edilen hizmet binasından Beyoğlu Belediyesi'ni tahliye ettiler. Hizmeti kesintiye uğrattılar. Ne yaptı biliyor musunuz İnan Güney? Oranın kaldırımına çadır kurdu. Çadırda belediye hizmetlerini Beyoğlu halkına vermeye devam etti. Ve o İnan Güney, üç kız çocuğu babası İnan Güney, Beyoğlu'nun çocuklarını kendi çocuklarından bir an bile ayırmayan İnan Güney, Beyoğlu'nda tam kırk iki devlet okulunun tadilatını yaptı. Çocuklar temiz ortamlarda eğitim alsın diye okulları boyattırdı. O okulların etrafına bir pankart asıldı. Bu okulların tadilatı Beyoğlu Belediyesi tarafından yapılmıştır dedi. Bir gün bile kalmasına izin vermeden hazımsızlıkla o pankartları Beyoğlu'nun dört bir yanından indirdiler. Ve, ve Beyoğlu halkı, gençler, kadınlar kültüre ve sanata erişsin diye Terra Santa isimli bir alanda kültür sanat etkinlikleri yapılıyordu. İnan Güney göreve geldikten sonra on yıllık bir kontrat olmasına rağmen, on yıllık bir tahsis süresi olmasına rağmen ikinci yılında Terra Santa'yı Beyoğlu Belediyesi'nin elinden hileyle hurdayla aldılar ve Beyoğlu halkının kültüre ve sanata erişimini engellediler. Ve otuz yıl boyunca otuz yıl boyunca Burada Beyoğlu Belediyesi'nde vergi ve sigorta borçlarını biriktirdiler. Her ne hikmetse Beyoğlu'nun belediye başkanı İnan Güney seçilince otuz yıllık vergi ve sigorta borçları akıllarına geldi. Hemen İller Bankası'ndan Beyoğlu Belediyesi'ne gelen payı yüzde kırkını keserek Beyoğlu Belediyesi'ni hizmet edemez hale getirmeye çalıştılar. Beyoğlu Belediyesi'ni maaş ödeyemez hale getirmeye çalıştılar. Ama o İnan Güney ne yaptı biliyor musunuz? Gecesini gündüzüne kattı, çalıştı, çabaladı, maaşları eksiksiz ödedi. O belediye işçileri dün burada açıklama yaptı ve İnan Güney tüm engellemelere rağmen başarılı oldu ve Türkiye'nin en başarılı ilçe belediye başkanlarından bir tanesi oldu. Ve Ve dün burada açıkladık. Yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcımız Gökhan Zeybek'le açıkladık. İnan Güney otuz bir Mart'ta Beyoğlu Belediyesi'ni yüzde kırk dokuzla kazandı. Ama bütün saygın anketler şunu gösteriyor. Bizim elimizdeki anketler şunu gösteriyor. Bugün Beyoğlu'nda bir seçim yapılsa, bugün sandık koyulsa, yeniden seçimi yapsak İnan Güney yüzde altmış birle yeniden Beyoğlu Belediye Başkanı seçiliyor. Nasıl oldu bu başarı? Nasıl oldu biliyor musunuz? Onlar emekliyi bir kuru ekmeğe muhtaç ettiler. İnan Güney Beyoğlu'na emekli evi açtı. Bir liraya emekliler o emekli evinde çay içiyorlar. Ve İnan Güney belediye başkanı seçildiği günden itibaren belediyenin makam arabasını kullanmadı. Kendi şahsi makam arabasını kullandı. Bakın iftiralar atıyorlar ya, yalanlar söylüyorlar ya, çıkar diyorlar ya. Bakın o İnan Güney belediyenin makam arabasını, o TOGG aracını taksi yaptı. Beyoğlu'ndaki engellilere tahsis etti. Beyoğlu'ndaki engelliler o arabayı kullanıyor. İnan Güney de kendi şahsına ait arabayı makam arabası olarak kullanıyor. İşte İnan Güney böyle dürüst bir belediye başkanı.
Ve Beyoğlu Belediyemiz Cumhuriyet Halk Partisi döneminde her gün iki bin öğrencinin beslenme çantasını dolduruyor. Öğrenciler okullara aç gitmesin diye, öğrenciler başı önünde beslenme çantası boş gitmesin diye her gün iki bin öğrenciye beslenme desteği sunuluyor. kırk iki devlet okulunun tadilatını yaptığını söyledim. Bütün okullara İnan Güney su arıtma cihazı taktırdı. Niye biliyor musunuz? Kantinde su fiyatları çok pahalı. Bütün okullara su arıtma cihazı taktırdı. Çocuklar ücretsiz su içsin diye. Ve bu proje Türkiye'ye örnek oldu. Başka başka belediyeler de takmaya başladı. Kreşler açtı. Ulaşım imkanına erişsin diye Beyoğlu'lular ring seferleri düzenledi. Daha yeni istihdam ofisi açtı, işsizlik sorununa çözüm bulmaya çalışıyor. Beyoğlu'nun ve İstanbul'un en kronik sorunlarından bir tanesi uyuşturucu problemi. Burada İnan Güney döneminde uyuşturucu rehabilitasyon merkezi açıldı. Yollar asfaltlandı. Bütün engellemelere rağmen, bütün engellemelere rağmen inançla, inatla Beyoğlu halkına hizmet etti. Beyoğlu'nun hakkı bize emanet dedi. Bugün de İnan Güney Beyoğlu halkına emanettir.
Beyoğlu burada, başkanının yanında. Beyoğlu burada, başkanının yanında. Beyoğlu burada, başkanının yanında.
Peki onlar ne yaptılar? İnan Güney böyle başarılı çalışmalar yaptığı için, oy oranını yüzde altmış bire çıkardığı için onlar İnan Güney'i, işte Ayşen Hanım, Ayşen Güney, Güney şu anda yanımızda, eşinin yanından, üç çocuğunun yanından bir şafak operasyonuyla aldılar ve bugün şu anda Vatan Emniyet Müdürlüğü'nün bodrum katında İnan Güney'i tutuyorlar. Yiğit Oğuz Duman'ı tutuyorlar. İ B B'nin çalışkan bürokratlarını orada tutuyorlar. Beyoğlu Belediyesi'nin çalışkan bürokratlarını tutuyorlar. Arkadaşlarımızın ailelerini orada tutuyorlar. Bir şey söyleyeyim size. Hiçbir somut delil olmadan, hiçbir somut kanıt olmadan İnan Güney'i gözaltına aldılar. Niye biliyor musunuz? Dün kendilerini ele verdiler. Önce sabah operasyonuyla, şafak operasyonuyla gözaltına alındılar. Dün öğleden sonra İnan Güney'in görev yaptığı eski bir belediye şirketine gittiler.
Polisler aracılığıyla o şirketten dosya almaya çalıştılar. Ne yapmaya çalışıyorlar? Hiçbir somut delil yok. Delil üretmeye çalışıyorlar. Tıpkı Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na yapmaya çalıştıkları gibi. Tıpkı belediye başkanlarımıza yapmaya çalıştıkları gibi. Ekrem İmamoğlu başkanımızı da hiçbir somut delil olmadan gözaltına aldılar. Belediye başkanlarımızı da hiçbir somut delil almadan gözaltına aldılar, tutukladılar. Sonra insanları tehdit ederek, insanlara şantaj yaparak bir iftira düzeni içerisinde boş dosyaların içini doldurmaya çalıştılar. Şimdi de İnan Güney'i deliller olmadan gözaltına alındılar. Dosyanın içerisini doldurmaya çalıştılar. Bu düzen iftira at kurtul düzenidir. Bu düzen kumpas düzenidir. Bu kumpas düzenini yıkacağız. İftira at kurtul düzenini yıkacağız. Ve bu düzeni hep birlikte, hep beraber değiştireceğiz. Buradan Türkiye'nin umudu Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir selam gönderelim mi? Tutuklu belediye başkanlarımıza, tutuklu siyasilere bir selam gönderelim mi? Tekrar ediyoruz. Bu düzen iftira at kurtul düzeniydi. Genel Başkanımızın son iki haftalık açıklamalarıyla gördük ki bu düzen iftira et, üzerine para ver kurtul düzenine dönüşmüştür. Ne dedi Genel Başkanımız? Bir avukatı göndermişler. Bu dosyalar kapsamında tutuklu bir iş adamının yanına göndermişler. Şu kadar milyon dolar para verirsen, bu ifadenin altına imza atarsan özgürlüğüne kavuşursun demişler. İki gün önce de açıkladı Sayın Genel Başkanımız. Bir başka avukata aynı şeyi söylemişler. Demişler ki git içeride tutuklu olan iş adamına söyle, iki milyon dolar para verirse, bu iftiranamenin altına imza atarsa evine gidebilir demişler. İki gün önce Genel Başkanımızın açıkladığı bilgiler ışığında o iş insanının daha önceki açıklamalarının da iftira at kurtul düzeninin bir parçası olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bir kez daha görmüş olduk. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Taleplerimiz çok açık ve nettir. İnan Güney bir an önce serbest bırakılmalıdır. İnan Güney Beyoğlu Belediye Başkanlığı görevine dönmelidir.
İnan Güney görevinin başına dönmelidir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve belediye başkanlarımızın iddianamesi yazılmalıdır. Yargılamalar tutuksuz olmalıdır. Yargılamalar T R T'den canlı olarak yayınlanmalıdır. Ve son olarak şunu ifade etmek isterim. Halkın iradesi şafak operasyonları tanımaz. Beyoğlu halkı teslim olmaz. İstanbul teslim olmaz. Adana teslim olmaz. Antalya teslim olmaz. Aydın'da bir kişi boyun bükebilir, bir kişi eğilebilir ama Efeler teslim olmaz, Aydın halkı teslim olmaz. Aydınlık günler yakındır. Mutlu ve güzel şafaklara uyanacağımız günler yakındır. Şairin dediği gibi saraylar, saltanatlar çöker, kan susar bir gün zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da gürer. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarın için direnenler. Direnenler kazanacak, hak kazanacak, halk kazanacak, adalet kazanacak, demokrasi kazanacak, Türkiye'miz kazanacak. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yarın saat yirmi otuzda yine buradayız. Direnmeye devam edeceğiz. Direne direne hep birlikte kazanacağız.
Evet, ayrılmıyoruz. Sloganlarımıza devam edeceğiz. Bir sevdadır Beyoğlu, İnan Başkan'la. Bir sevdadır Beyoğlu, İnan Başkan'la. Bir sevdadır Beyoğlu, İnan Başkan'la. Beyoğlu'nun hakkı sana emanet.
Beyoğlu'nun hakkı sana emanet.
Evet, ayrılmıyoruz. Yiğidim Aslanımı çalar mısınız? Hep birlikte telefonlarımızın ışığını açalım. Karşı kaldırımdaki, yoldaki ve tüm Beyoğlu komşularımızdan ricamızdır. Telefonlarımızın ışığını
Bedeni beton ormanlarına cennet diyorlar. Rütbeler, ünvanlar, savaşın gölgesi. Talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını Almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz. Veresiye bir hayat istemez orada kalsın, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın gül umudumuz. Nefrete izin verme, hayat büyüsün, İntikam değil adalet istiyoruz. Yan yana olmayı, rengarenk kalmayı biliriz, bu hayatın erbabıyız biz. Her canlı bir şarkı, hayata gülümseyen, ezmeden ezilmeden yan yanayız.